Ana haberde sırada anne olma hayaliyle yaşayan genç kadınların içine düştüğü kabus var. Şişli'de özel bir klinik işleten tüp bebek uzmanı Doktor Mustafa Acet, hastalarına yanlış tedavi uygulamakla suçlanıyor. Yurt dışına kaçtığı iddia edilen doktor hakkında savcılık 73 ayrı soruşturma başlattı. Skandalın detaylarını ATV Haber'e konuşan o anne adayları anlattı. Umut Erol'un özel haberi.
Umut için gidiyorsun ve umudun elinden alınıyor.
Cezasını çekmesini istiyoruz. Ben ve diğer arkadaşlarım. Anne olma hakkımızı elimizden aldı.
Hepsinin hayali bir çocuk sahibi olmaktı. Ancak anne olma şansları ellerinden alındı. Hem de anne olmak için gittikleri doktor tarafından.
Sağlığım nedeniyle hekimlik hayatımı sürdüremeyeceğimi sizlere paylaşmak istedim.
Doktor Mustafa Acet Şişli'deki özel bir klinikte çalışıyordu. Onlarca aile çocuk sahibi olma umuduyla onun kapısını çaldı.
3 ay arayla sürekli bana ameliyatlar olmam gerektiğini söyledi.
İddiaya göre Mustafa Acet'in uyguladığı tedavi anne olmayı bekleyen hastaları ömür boyu çocuk sahibi olamayacak duruma getirdi.
Hamile kalıp kalmayacağımı bile bilmiyorum. Çünkü üst bölgemi, rahimimin üst bölgesini hep yakmış.
Kiminin rahimi yok, kiminin yumurtalığı, kiminin tüpü yok.
Şu anda hiçbir şekilde hamile kalamıyorum ve hala ameliyatlarla uğraşıyorum.
Doktor Mustafa Acet bir video çekti, hasta olduğunu ve artık hekimlik yapamayacağını açıkladı. Yurt dışına yerleşeceğini söyledi. O andan itibaren hiçbir hastası ona ulaşamadı. İddiaya göre tedavi için topladığı paraları da alıp kaçmıştı. Ancak aileler için giden sadece para değildi.
Türkiye'ye maalesef şu günden itibaren dönemeyeceğimi sizlerle paylaşmak istiyorum.
Nuriye Dernek'te tavsiye üzerine kızı Seda Pınar Buğday'ı Mustafa Acet'e götürdü.
50 bine yakın harcadık. Yani tamam, para bir şekilde geliyor ama benim kızımın annelik hakkı elinden alındı.
Bir kadının anneliğini elinden alıyor. Bu ne demek?
Sadece Seda Pınar Buğday değil, onlarca kadın aynı mağduriyeti yaşıyor.
Bir daha anne olamayacağımı öğrendim.
Yurt dışındaki Mustafa Acet hakkında 73 ayrı soruşturma açıldı. Ayrıca yakalama kararı da çıkarıldı.